Hacker Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clash of Clans oynayacağız. Bugün e, Clash of Clans oynayacağız işte. Hmm, benim belediye binamı dördüncü seviye yapıyorum şu an. yirmi üç saat diyor, yani bir gün içinde olacak diyor. İlk olarak arkadaşlar ben biraz geliştim. Öyle başladım. Bu arada klanımız, e, klanımıza isterseniz gelebilirsiniz. Her neyse, tek bunları söyleyecektim. Şimdi arkadaşlar e, ben yani daha yeni başladığım için biraz eziyim. Ama geliştim birazcık. Şimdi arkadaşlar bu olurken falan biz ne yapalım? Benim toplar ikinci seviye gördüğünüz üzere biraz geliştirdim kendime. Her neyse, bu düzen benim köy düzeni bu şekilde. İdare eder bir şekilde. Şimdi dekorasyon diyorsun da ben almayacağım. Her neyse, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Üçüncü seviye kışlamızdan bir, iki, üç, dört dev. Benim ben her zaman şöyle yaparım düzenimi. dört dev, on barbar, on okçu. Vergisini yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben buraları kaza kaza şey oluyorum zaten. Ee, hem kazıyorum, temizlenmiş oluyor, hem de şey alıyorum. Ee, taş çıkıyor bunlardan arkadaşlar. Örnek mesela örnek verelim. Kaya diyor, beş yüz diyelim. Bundan belki taş çıkar. beş yüz altın veriyoruz ve taş çıkacak mı acaba? Böyle taş çıkabilir arkadaşlar. Ben de ara, yani tabii şansa bağlı, çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ve gördüğünüz gibi bir tane değil üç tane falan çıkıyor arada bir. Mesela şu çalı, şu çalıda çıkar inşallah, şu çalıda en az bir tane çıkar bunda. Bunda en az bir tane çıkması lazım çünkü. Evet, en az bir tane çıkıyor bazılarından. Neyse. Şimdi saldıralım. Eşleşme bulalım. Kime sal? Aa, bu bunun ganimetleri kötü. Bu adamın ganimetleri kötü. Ganimetlere bakıyorum arkadaşlar ben, altınları falan. Çünkü şu an bayağı altına ihtiyacım var. Abi altın istiyorum ya, hadi. Şimdilik en azından bir idare edecek düzeyde. Ve adamın savunması gördüğünüz gibi e, bana göre düşük gibi geldi bana. Şimdi arkadaşlar benim yapacağım şey buradan iki tane dev salıp arkalarından beş okçu salmak olacak. O olurken buradan da ikişer tane dev salıp arkalarından beş okçu salmak olacak işim. Buradan da arkadaşlar bu savunmayı yıkmaları için on barbar salarım dedim. Salarım belki. Evet, gördüğünüz gibi savunmaları yıkıyor devlerimiz. dört tane, dört, dört tane devimiz savunmaları yıkıyor. üç tane kaldı galiba.
İki tane kalmış. Gördüğünüz gibi devlerimiz okçu kulesinde yok ediyor gördüğünüz gibi. Belki barbar salmam gerek kalmayabilir. Aynen, barbar salmam gerek kaldı ne yazık ki. Bu barbarlar okçu kulesini aldı. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar biz burayı aldık yani. Burası kolaydı. Hızlı yıkılsın diye iki barbarımı da yolluyorum. Arkadaşlar bakın şöyle yaparsanız e, daha gelişmiş olur. Mesela siz mesela bakacaksınız. Havan topu var mesela. Diyelim burada e, gördüğünüz gibi hangi şeyler vardı? İki top vardı. Bir okçu kulesi vardı. Ben ne yaptım? İki tane devi bir topa gönderdim. İki tane devi bir topa gönderdim. Diğer iki devi de bir topa gönderdim. Arkalarından beşer tane okçu gönderdim. On barbarı da buraya saldım. Ve ve güzelce ganimetlerimizi almış olduk. Benim derdim şu an ganimet Ee, ve kupa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben daha birlikte bile değilim yani. Ama güç, güçleneceğim. Yani ben daha güçleneceğim. Bu arada e, geliştirmeniz de önemli şunları ikinci seviye falan geliştirmek önemli. Bunu bir ben geliştirsem mi? Bir dakika istiyor. Bir şeyimiz boş mu? Ha, boş, tamam. Şunu bir ikinci seviye yap güzelim. Tamam. Şimdi şuradan birlik eğitelim yine. Savaşmaya geliyoruz arkadaşlar. Hep savaşıyoruz yani. Ben şu an alabileceğim her şey, hepsini aldım. İkinci seviye top. Yani böyle geliştirmeler yapmanız önemli oluyor. Şimdi bu arkadaş bunu bitirsin. Ya da ben hemen bir vereyim. Boş verin gitsin zaten. Ee, buradan arkadaşlar savunmadan ben bir okçu kulesi yapayım. Almayı unutmuşum. Ben nereye koyabilirim bunu mesela ben? Mesela şuraya boşaltıp koyabilirim. Çünkü benimki hem dördüncü seviye oluyor okçu kulem. Ay okçu kulem diyorum. E şey, hem şeyim dördüncü kule olduğu için dördüncü seviye belediye binam olacağı için e, ben buraya önceden duvarlar yetmez diye koymuyordum ama artık koyacağım çünkü e, kaçıncı seviyeydi ya? Ha doğru, dördüncü seviye belediye binam olacağı için hiç sıkıntı değil. Savunmadan hemen şöyle okçu kulemizi bu tarafa şu şekilde yapalım abi. Bunda iş bekleyesim yok. Boş ver yapılsın ya. Hiç beklesim yok ya.
Bu arada arkadaşım Hunger Banger'ın kanalına da ay arkadaşım Burak'ın Hunger Banger kanalına da abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar çünkü çok güzel videolar çekiyor. Hatta size zaten söylemiştim ben ee, bir videomda. Umarım ona da abone olursunuz. Abone olursanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar diyelim böyle boş boş şeyleriniz var. Gereksizse arkadaşlar buraları kapatmak için kullanacaksınız. Gördüğünüz gibi ben topların önüne dizdim bu duvarları ama havan koruması fazla koruması yok. O havanı da halledeceğim arkadaşlar. Ancak şimdilik ee, bu, buralara koymayı şey yaptım. Buraları bir Çin seddi örmeyi düşündüm. Ve duvarlarımı geliştirmeye daha yeni başladım. Şu an duvarlarım tahtadan zaten. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Okçu kulemizde olduğuna göre bunu bir yükseltirdim ama altının olmadığı için yükseltemem. Bakın arkadaşlar havanın e, şu tarafa geldim, yani şu havanın gördüğünüz gibi boş yeri var. Donas gibi böyle. Yok, gevrek gibi ortasında boş yeri var. Oraya geldim devler. O oraya geldim devler. Havanınız biter arkadaşlar. Havanın havan öldü mü de biter yani. Balon kullanırsa arkadaş siz zaten bittiniz. Savunma, hava savunması bende kaçta açılıyormuş ona bir bakacağım. yirmi iki bin beş yüz. Hava savunması almak da önemli arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim. Ben bomba almamışım bu arada. O zaman havanı mı korusam? Yok hayır abi, şu boşlara yapacağım direkt. Abi yapma lan şunu ha. Ha neyse, benim düzenim böyle işte. Benim düzenim biraz karışık oldu ama. Burada da arkadaşlar burada sizin yıldız bonusunuz olacak gün gün böyle. Ee, mesela siz parayı çok ihtiyaç duydunuz. Hazineden paranızı alabilirsiniz. Ama ben biriktirdiğim için şimdi almayacağım. Klan kalesini açarsınız tabii. Klan kalesini açmak önemli. Hem bir klanınız olması için. Klanda, klan dediğimiz arkadaşlar bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar klan dediğimiz e, böyle arkadaşlarınızla diyelim siz bir klan açtınız. Herkesin katılabileceği bir klan. Arkadaşınız geliyor oraya katılmak istiyor. Katılıyor. Ya da böyle bir belirli bir limit yapabilirsiniz. Kupayla girmesi lazım de, yani kupa kupa limiti yapabilirsiniz. Her neyse onları bir geçelim şimdiden. Birlik et, birlik edelim. Ama ondan önce benim biraz harçlığa ihtiyacım var. Ne bana harçlık verebilir? Şu mantar bana harçlık verir belki. Bu arada bunda altın depoları ve altın, altın depoları ve altın madenleri önemli. Onları geliştirirseniz yani altın bu oyunda önemli bir rol alıyor arkadaşlar.
Taş maç çıkmadı lan. Tabi iksir de önemli arkadaşlar. İksirle de bir sürü şey alıyorsunuz. Mesela e, ne söyleyeyim? Mesela gördüğünüz gibi laboratuvar. İksirle laboratuvar alıp e, geliştirebilirsiniz adamlarınızı. Abi hiçbir yerden de çıkmıyor nedense. Bugün şanssızım. Taştan çıkar belki. Çık abi, çık artık. Heh, üç tane taş çıktı. Harçlığımı aldım. Dur hayır, bir dakika ya. Şimdi bizim şeyimiz neydi? Ee, dört dev, on okçu ve neydi? on barbar. Bizim düzen bu arkadaşlar. Benim düzen bu yani. Şimdi altına hücuma bir gidelim. Burada arkadaşlar mesela para kazanmak istiyorsunuz. Buradan böyle kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi altı bin altın ve iki bin iksir, iksir var. iki de buradan satsam, bir dakika hesaplamaya çalışıyorum. iki de oradan, iki de oradan. Of, hayır hayır, bunlar iki dev göndermeyeceğim çünkü bunlar birinci seviye. Bunlara iki dev, bunlara iki dev. Arkalarından beşer okçu. Buradan beş barbar. Buradan da beş şey alabilecek mi acaba? Merak ediyorum. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şansımı denemek istedim. Arkadan ne yapıyoruz hemen? Evet, çok garip bir şey oldu. Ben yanlışlıkla arkadaşlar savaşı bitir diyeceğim. Çünkü ben yanlışlıkla devleri falan şey yaptım arkadaşlar. Elim böyle kaydı. Ee, özür dilerim yani. Gitti abi. Eğittiğim bütün şeylerim gitti. Bir dakika şimdi. iki dev var. iki dev var. bir, iki, üç, dört, beş. Dur bir dakika ya. Bilgi. altı okçu. on barbarımız kaldı. Tamam. altı okçu iki dev. altı okçu iki dev. Tamam. iki dev. iki dev daha. dört okçu daha olacak. iki bitir eğitimi. Abi ben yanlışlıkla saldırdım ya. Neyse. İleri. Yine ileri diyoruz. Aa, bu güzel çıktı lan. Bu güzel çıktı bana da. Şimdi bir şey, bir aksilik çıkabilir mi? Çıkmaz abi değil mi? Çıkmaz ya. Ele geçiremezsek de dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken iki top, bir okçu kulesi. Tamam abi, yaparız ya. Kolay iş, tamam. Alırsak inşallah da alırız yani. bir, iki. iki şey arkalarından beşer okçu salıyoruz. Abi çok fena saldırıyorlar yalnız ya. Nasıl saldırıdır bu? Bir gidin. Evet arkadaşlar devam Devam ediyoruz. Bu arada e, kesmek zorunda kaldım. Her neyse, kesmek zorunda kaldım. Hiçbir şey söyleyeyim arkadaşlar. Kesmek zorunda kaldım çünkü bir şey oldu arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu, o yüzden kesmek zorunda kaldım. Beş okçu birden de salalım abi. Bana ne sıkacağım hepsini ya. Abi salasım geldi. Sal sal sal. Hızlı olsun biraz bu iş. on iki dakika olmuş. on beş dakika benim sınırım sadece. Bu bölüm biraz şey olmuş olabilir. Kötü olmuş olabilir. Ama yani kazandık. Bazı savaşları kazandık. Biraz noob olmuş olabilir bu bölüm. Benim şeyim yüzünden arkadaşlar. Hadi abi on üçüncü dakikaya falan girmeyelim. Hadi bunu halledersiniz siz. Hızlı olun biraz daha. Hızlı olsun diye birlikleri gönderdim. Yoksa göndermezdim. Alır da bunları orada. Hadi abi. Bekliyorum. Uf, bayağı şey yaptı ya. Bayağı iyiyiz yani. Şu anlık bayağı iyiyiz. Şu anlık. Evet, bana da ganimet geldi güzel güzel. Mışıl mışıl ganimetlerimi de alıyorum. Neyse arkadaşlar, eve dön diyelim. Bugünlük benden bu kadar, umarım beğenmişsinizdir. Ee, şey, daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, arkadaşım Buran kanalına da abone olun. Ee, inşallah abone olursunuz arkadaşım Buran kanalına da. Ee, bunu yine bir söyleyeyim. Hatırlatma olsun. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.